Herkese günaydın. Yeni bir haftaya, yeni bir güne, yeni umutlara günaydın. Oğlum bugün işe başlıyor. İşe başladığı için de tabii ki büyük bir heyecan var. Gece uyuyamadım. Ben ondan fazla heyecanlandım. Baktım ki saat 3 olmuş. Eğer yatakta yatarsam hiç kalkamam sabah dedim. O yüzden koltukta yattım bu gece. Bugün ilk gün olduğundan servis bayağı da uzakta alıyor. Oğlumu ben götürüp bıraktım. Kendimi şey gibi hissettim. Hani çocukları okula başlayan anneler var ya, gece heyecandan uyuyamadım. Sabah erken kalkıp kahvaltısını hazırladım. Sonra elinden tutup götürdüm. Hadi bakalım, işler bizi bekler. Saat 8'e çeyrek vara geliyor. 3 saat uykuyla duruyorum bugün. Ve belki birazcık kestirebilirim diye koltuğa uzandım. Oğlum geldikten sonra dışarı çıktık. Biraz işimiz vardı. Onları hallettik. Dönüşte alışverişimizi yaptık. Akşam yemeği için pilavımı koydum. Pilavım pişerken de vakit nakittir deyip kuruyan çamaşırlarımı toparladım. Hepsini katlayıp yerlerine yerleştireyim. Güzel bir Eylül sabahı. Oğluşum dün işe başladığı için artık masa keyfimiz bitti oğlumla. Tepside kahvaltı yapmaya tek başıma alışmam gerekecek. Allah bütün çocuklarımızın yolunu açık etsin. Gönüllerine göre versin diyorum. Ve efendim, hoşça kalın, mutlu kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.